Merhaba arkadaşlar. Matematik Öğretiminde Origami Kullanımı isimli kitap kapsamında hazırladığımız yeni bir etkinliği sizinle paylaşmak istiyorum. Etkinliğimizin ismi Bir Doğru Parçasının Eksenlere Göre Simetriğini Oluşturma. Daha önce koordinat düzlemi oluşturma etkinliğinde katlayarak koordinat düzlemini nasıl oluşturabileceğimizi vermiştik. Oradaki adımları kullanarak bir koordinat düzlemi oluşturuyoruz. Ben koordinat düzlemimi oluşturdum. Koordinat düzlemi üzerinde katlamayla oluşturduğumuz şu kat izi doğrularının kesim noktasına gelecek şekilde iki nokta belirleyelim. Ben birinci bölgede belirlemek istiyorum. 2'ye 2 noktasını belirleyeyim. Bir de 4'e 5 noktasını belirleyelim. Yani şurası. Buraya A noktası diyelim. A noktasının koordinatı 2'ye 2. B noktasının koordinatı da 4'e 2. Şimdi başlangıç noktaları A ve B olan doğru parçasını oluşturalım katlayarak şöyle. Şöyle AB doğru parçası oluşmuş oldu. Şimdi x ekseni boyunca koordinat düzlemimizi şu şekilde katlayalım. Daha sonra A noktasından geçecek şekilde iki tane eğik küçük doğru parçası oluşturalım. Şöyle A noktasına geçecek şekilde şöyle şöyle bir katlayalım. Aynı şekilde şu şekilde katlayalım. Yine benzer şekilde B noktasından geçecek şekilde iki tane eğri doğru parçası katlayalım. Şöyle küçük. Boyu çok kısa olsun. Şöyle açalım şimdi. Şöyle açtığımızda dördüncü bölgede şurada ve şurada bu kat izlerinin kesiştiğini görüyoruz. Yeni oluşan noktalar şöyle birleştirerek burada yeni bir doğru parçası oluşturduk. Bu doğru parçasının koordinatlarını yazalım. Burası C noktası olsun. C noktasının koordinatına baktığımızda 2'ye eksi 2. 2'ye eksi 2. Aynı şekilde bu noktaya D noktası diyelim. D noktasının koordinatına baktığımızda 4'e eksi 5. 4'e eksi 5 olduğunu görüyoruz. Aslında baktığımızda yani burada bir doğru parçasının x eksenine göre simetriği CD doğru parçası olduğunu görüyoruz. Ve koordinatlarının da 2'ye 2 iken 2'ye eksi 2, 4'e 5 iken 4'e eksi 5 olduğunu görüyoruz. Yani aslında düzlemde alınan, koordinat düzleminde alınan herhangi bir doğru parçasının x eksenine göre simetriğini oluştururken aslında uç noktalarının x eksenine göre simetriğini alıp bunları birleştirirsek başlangıçta aldığımız doğru parçasının simetri olan doğru parçasını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi aynı şekilde y ekseni boyunca koordinat düzlemimizi şu şekilde katlayalım. Ve yine burada oluşturduğumuz şu küçük A noktasından geçen eğik doğru parçaları şöyle aynı şekilde şurada yine üzerinden gidelim. Katlamayı hassas yapmaya çalışın. Buradan yaptık. Yine aynı şekilde şurada B noktasında yine böyle açtığımızda bu sefer ikinci bölgede kat izleri oluştuğunu görüyoruz. Ve bu kat izlerin kesim noktası birisi şurası, biri de şurası. Ve bu noktalara da buraya E noktası diyelim. E noktasının koordinatlarına baktığımızda eksi 2'ye 2. Buraya F noktası diyelim. F noktasının koordinatına baktığımızda eksi 4'e 5 olduğunu görüyoruz. Başlangıç noktaları bu noktalar olan doğru parçasını oluşturalım şöyle. Başlangıçta aldığımız AB doğru parçasının y eksenine göre simetri olan EF doğru parçası oluştu. Aynı şekilde AB doğru parçasının x eksenine göre simetri olan CD doğru parçası oluştu. Etkinliğimiz burada sona erdi. Bu etkinlik hangi matematik kazanımlarının öğretiminde nasıl kullanılabilir? Öğretmen öğrencilere ne tür sorular sorabilir? Nasıl yönlendirmelerde bulunabilir? Kitap kapsamında ilgili etkinliğin altında açıklanmıştır. Etkinliğimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.